Konuşmalara geçmeden önce mesajlar var, onları aktarmak istiyorum sizlere. Sayın Recep Kalın, Akhisar Sınırlı Sorumlu Mermerciler Yapı Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı. Nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. İlimizde öncede planlanmış olan programların nedeniyle davetinize katılamayacağımı üzüntüyle bildirir, selam ve sevgilerimi iletirim. Yaşar Karadeniz, Manisa Valisi. Sayın Recep Kalın, Sınırlı Sorumlu Akhisar Mermerciler Yapı Kooperatifi Başkanı. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. Daha önceden planlanmış olan programlarım nedeniyle temel atma törenimize katılamayacağım. Törenimizin hayırlara vesile olmasını diler, size ve davetlere saygılarımı sunarım. Cengiz Ergün, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı. Sayın Mermerciler Kooperatifi Başkanı Recep Kalın. Kooperatifimizin sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi üç saat on dörtte yapılacak olan temel atma törenine nazik davetinizden dolayı teşekkür eder. Mazeretim nedeniyle katılamayacağımı bildiririm. Kooperatifimize hayırlı olması temennisiyle selam ve saygılarımı sunarım. Milli Emlak Genel Müdürü Tufan Büyükuzun. Değerli misafirlerimiz, uzun uğraşlardan sonra sınırlı sorumlu Akhisar Mermerciler, Keresteciler, Granür ve Betoncular Küçük Sanayi Sitemizin temellerini atma aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Sanayi sitemiz devletimize, milletimize ve Akhisar'ımıza hayırlı ve mübarek olsun. Sanayi sitemiz toplamda iki yüz on sekiz bin altı yüz metrekare alana, bu sanayi sitemizde altmış beş bin metre kapalı alanda yetmiş fabrika olmak şartıyla sitemizin yollarına ayrılan yetmiş bin metrekare alan, otopark alanımız on bin metrekare olarak ta-, hazırlanmış ve planlanmıştır. Sanayi sitemizde sekiz, sekiz bin metrekare bir sağlık ocağı yapmayı planlıyoruz. İdari bina ile dini tesis alanımız iki bin iki yüz metrekare olacaktır. Sitemizde bütün binaların çatılarında temiz enerji kaynağı olarak elli beş bin metrekare ilik güneş enerji planlamayı almış bulunmaktayız. Sanayi sitemiz bittiğinde yıllık ihracatımız yüz milyon avro olacaktır. Yani ülkemize yılda yüz milyon avro gelir getireceğiz. kırk beş engelli, yüz hükümlü, üç yüz bayan ve bin bay olmak üzere toplamda bin dört yüz kırk beş kişiye iş istihdamı sağlayacağız. Şimdi bu güzel tesiste ülkemiz ekonomisi adına oldukça katkı sağlayacak olan sanayi sitemizin ta başından sonuna kadar büyük emeği olan, yılmadan, yorulmadan, emeğinin son noktasına kadar desteğini hiç esirgemeyen kooperatifimiz başkanımız Sayın Recep Kalın'ı konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın Uğur Aydemir AK Parti Milletvekilim, Sayın Besim Dutlulu Akhisar Belediye Başkanım, Sayın Melik Melih Kara Çevre ve Şehircilik İl Müdürüm, Sayın Sayın Başaran Emniyet Müdürüm, Sayın İlçe Müftümüz Muhammed Salman Bey, Sayın Akhisar Maski Koordinatörümüz Tahsin Aslan Bey, il dışı ve yurt dışından gelen kıymetli misafirlerimiz ve çok değerli hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Asrın felaketi olarak yaşadığımız depremden ötürü bir tarafımız yaralı ve buruktur. Bu depremde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Temel atmanın sevinciyle bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizleri saygı ve selamla kucaklıyorum. Kıymetli dostlarım, ben Recep Kalın olarak bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllarda Selanik'te okul yıllarımda bir hayal kurdum. Ülkeme böyle bir sanayi sitesi kurmak için. Bu hayalime çok kıymetli bulan yönetim kurulu üyelerim ile on dört senedir birlikte gece gündüz durmadan çalıştık, çabaladık ve hep beraber bu modern sanayi sitesini oluşturduk. Bizler yönetim kurulu olarak ne yaptıysak vatanımız, milletimiz için yaptık.
Değerli dostlarım, böyle bir sanayi sitesi kurulum başarısı, potansiyel ve ekip işidir. Bu başarı esnasında yönetim kurulum ile hiç yorulmadık. Hiç yılmadık. Olmaz diyenler oldu, aldırmadık, durmadık. Hiç şüpheye düşmedik. Hatta elimizden almak istediler. Bizlere ise daha çok hırs yapıp çabaladık. İşte sonuç şekilde görüldüğü gibi. Vatanımıza, milletimize hayırlı ve mübarek olsun. Bizler sınırlı sorumlu Akhisar mermerciler, keresteciler, betoncular, plastikten granür yani sıfır atık sanayi sitemizin kurulmasına yardımcı olan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Bey'e, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank Bey'e, Sayın Bakanlar Kurulu bürokratlarına ve bu vesileyle öncelikle Milli Emlak Genel Müdürümüz Sayın Tufan Büyükuzun Bey'e, bizlere yardımcı olan Salim Sayın Valimize, Sayın Vekillerimize, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün Bey'e ve Manisa Büyükşehir Genel Sekreteri Sayın Aytaç Yalçınkaya Bey'e, AK Parti İl Başkanımız Sayın Salih Hızlı Bey'e ve diğer siyasi parti il yöneticilerine, Çevre Şehircilik İl Müdürümüz Melih Melik Karabey'e, Sanayi Teknoloji İl Müdürümüz Akhisar Kaymakamımız Sayın Murat Kütük Bey'e, Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu Bey'e, siyasi parti ilçe başkanlarımıza, Milli Emlak Genel Müdürümüz Murat Şevki Asil Bey'e, Akhisar eski Kaymakamımız Sayın Kaan Peker Bey'e, yine Akhisar eski Kaymakamımız Sayın Sabit Bey'e ve isimlerini saymakla bitti, bitmeyecek olan vatansever kardeşlerime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Birazdan temelini atacak olduğumuz sınırlı sorumlu mermerciler Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi adına katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Evet Sayın Başkanım, sizi ayrılmıyorum. Başkanım bir saniye ayrılmayalım burada. Şimdi iki tane genç görüyorsunuz arkamızda. Onlar da bizim kendi bünyemizden, kendi evlatlarımız. Sayın İlkay Akta, Akhisar Güreş Birinciliği, Antalya Kumluca Üçüncülüğü ve Denizli Pamukkale Birinciliği ile ve Kenan Namal, Çanakkale Çan Spor Kulübü Feyzullah Aktürk'ün çırağı olmak şartıyla Manisa Güreş Birinciliği kendileri almışlardır. Bir alkışlar mıyız gençlerimize? Onlara madalyalarını Sayın Başkanım bir takarsa çok sevinirim. Şöyle hem gelin, böyle gelin.
Başkanım biraz ön tarafa çıkalım. Evet. Tamam. Evet.
Beraber buraya bakarsak.
Evet başkanım.
Buraya doğru bakalım.
Başkanım ortaya gelelim.
Bir de beraber ikisinin ortasına.
Ortaya gelelim. Evet. Elleri kaldıralım şimdi. Evet. Çok güzel.
Evet, onlar bizim çocuklarımız. Çok teşekkür ederim. Gençleri arkama alayım. Sağ olun başkanım. Evet, şimdi konuşmalara devam edeceğiz. Konuşmasını yapmak üzere Akhisar Belediye Başkanım Sayın Besim Dutlulu'yu sahneye davet ediyorum.
Değerli milletvekillerim, değerli il, e, ilçe başkanlarım, Çevre Şehircilik İlçe Müdürüm ve protokolün değerli üyeleri, oda yöneticileri, oda başkanları ve tabii ki bu kooperatifimizin kurulmasına çok büyük bir emeği olan tüm yönetim kurulu üyelerimiz. Öncelikle burada sizlerle beraber olmak, çok uzun bir sürecin sonunda bu aşamaya gelmiş olmak, bu hakikaten çok e, gurur verici, güzel bir olay. Ben yönetim ilk belediye başkanı olduğum zaman artık e, birçok sıkıntılı olay vardı. Yani tıkanmış, ilerlemeyen olay vardı. Bir tanesi de bu kooperatifti. Mermerciler Kooperatifi belli bir olayda tıkanmış ve ilerlemiyordu. Başkanımla beraber oturduk, konuştuk. Neler yapabiliriz diye görüştük. Sağ olsun başkanım Ankara'da çok uğraştı. Çok koşturdu. Onun bir korkusu vardı, belediyelerde iş tıkanır mı diye. Hem Büyükşehir Belediyesi hem ilçe belediyesi onun önünü açmak için elinden geleni yaptı. Biz bunun da gururuyla buraya geldik çok şükür. İnşallah bu temel atma töreni ama çok kısa bir sürede fabrikalar işler hale gelecek. Bu sanayi sitesi işler hale gelecek ve Türkiye'de örnek bir tesis olacak. Başkanım kaç sene oldu başlayalı bu işe?
on dört senelik bir rüyanın sonu bu. Yani hatta on dört sene ama işte son üç sene dört senesinde iş çok ilerledi. İnşallah bir katkımız olmuştur. Ben bir katkı içinde sevgili vekilimize teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten Uğur Aydemir vekilimiz çok uğraştı bu iş için Ankara'da. Bunun dışında yönetim kurulu üyelerimiz çok uğraştı. İl başkanlarımız, milletvekillerimiz hepsi elinden geleni yaptı. Ve birçok insana göre olmaz denilen bir iş sonuçlandı. Bundan sonrası belki bir şey yok gibi gözüküyor ama daha kolay geçecek. Çünkü işin bürokrasi kısmının sonuna gelindi. İnşallah bundan sonra iki üç sene sonra buraya geldiğimiz zaman da fabrikaların açılışları için geliriz. Sanayi tesislerinin açılışı için geliriz. Tabii yoğun bir tempo var bu hafta. Biz bahar gelecek dedik ama herhalde on dört Mayıs bekleyecek var. Daha, daha vakit var. Soğuk da serin de bir hava var. Biz ben size de çok bekletmek de istemiyorum. Tüm Akhisar'ımıza, tüm Mermerciler Kooperatifine hepimize hayırlı olsun. Tekrar tebrik ederim.
Sayın Başkanıma çok çok teşekkür ederiz. Evet, konuşmasını yapmak üzere Manisa Milletvekilimiz Uğur Aydemir'i mikrofona davet ediyorum.
Çok kıymetli belediye başkanım, çok değerli milletvekili adayımız, görmediğim, göremediğim varsa adaylarımız, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, çok değerli il müdürüm, çok kıymetli oda başkanlarımız, çok değerli Mermerciler Kooperatifi'nin başkanı, yönetim ekibi, çok değerli Akhisarlı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Güzel bir gün, Cuma günü, rahmet de üzerimize yağıyor, Allah'a hamdolsun. Tabii arkadaşlar bu araziye gelip baktığımızda çok kıymetli başkanımız on dört yıl dedi. O kadar oldu mu süre bilmiyorum, demek ki olmuş. Buranın adeta yönetim kurulu üyesi olmamama rağmen yönetim kurulu üyesi gibi her gününde, her arazisinde, her Ankara'ya gelişlerinde öyle zannediyorum ki bize uğradılar veya tıkandıkları zaman bize uğradılar. Zorda kaldıkları zaman bize uğradılar. Biz her geldi, gelmelerinde, her bize telefon açmalarında önlerinde ne kadar bir engel varsa veya prosedür varsa ve yapılması gereken ne varsa her birisini o günkü belediye başkanımız Salih Hızlı Bey, bugünkü belediye başkanımız Sayın Besim Dutlulu Bey, çok kıymetli huzurunuzda teşekkürü borç biliyorum. İl müdürüm, Çevre Şehircilik İl Müdürüm olmak üzere ondan önceki il müdürlerimiz, Çevre Şehircilik Baka, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın bürokratları ve bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, yeter ki üretim olsun, yeter ki sanayi kurulsun anlayışıyla Her türlü fedakarlıkları yaparak bugünlere geldik Allah'a Allah'a şükür. Değerli arkadaşlar, bakınız bizler her zaman şunu söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. Biz üretimden yanayız değerli arkadaşlar. Üretim olsun istiyoruz. Sonucunda istihdam olacak. Tabii ki üretim, istihdam, yatırım ve ihracat. Bunlar olduğu sürece Türkiye kalkınır. Eğer bunlardan bir ayak eksik olursa Türkiye kendi etrafında, kendi çevresinde döner, adeta patinaj yapar ve lastik yakar. yakar. Bizler bunun içindeki faizler düşsün diyoruz. Yatırımcılarımızın önü açılsın istiyoruz. İstihdam artsın istiyoruz. Bakınız Türkiye'yi üç kattan fazla büyüttük reel olarak iki bin ikiden bu tarafa. Aslında çok kıymetli başkanım bahar gelmeyecek dedi ama iki bin ikiden itibaren bahar geldi zaten. Türkiye bir bahar havasında. Türkiye'yi iki bin iki yılından bugüne kadar baktığımızda Türkiye'yi üç kattan fazla büyütmüşüz. Türkiye'yi sadece pandemiden sonra üç buçuk milyon istihdam artırmışız değerli arkadaşlar. üç buçuk milyon. Bu dillere destan. Yani rüyamızda görsek bunları, bunlara inanamayız. Her alanda ama. Özellikle fabrika alanına, organize sanayilere baktığımızda, organize sanayi dediğimizde iki bin iki yılında yüz kırk tane organize sanayi bölgesi varmış. Bugün üç yüz kırk taneye yükseltmişiz. İki katından fazla. üç yüz kırk. Ve bu organize sanayi bölgelerinin her birisinde işçiler çalışıyor. İstihdamı artırmışız. Az önce başkanım söyledi. Burada işte yükümlü sayısı, engelli istihdamı ve baktığımızda adeta yetmiş tane e, fabrika işletme olacak dedi. Her işletmeye söylemiş oldu, İstanbul'da çarptığımda, böldüğümde her işletmede en az yirmi tane işçi istihdam edecek şekilde herhalde planlama yapmışlar. Bunlar niye güzel? Evet, sizler, bizler hep beraber birlikte olacağız. Üretim yapacağız ki Türkiye büyüsün. Üretim yapacağız ki Türkiye'de, evet, dünyada lider ülke olması yolunda bu çorbada bizim de tuzumuz olabilsin diyeceğiz. Bakınız Akhisar'ı güzelleştirdik. Akhisar'ı nasıl güzelleştirdik? Akhisar'ı adeta yatırım cenneti yaptık. Geriye dönüp baktığımızda yanı başımızdan çevre yol geçiyor. Bu çevre yolun yapılması ayrı bir hikaye. Yani oturup konuştuğumuzda saatlerimizi alır. alır. Çevre yolunu devam ettirdik. İstanbul yoluna kadar çevre yolunu uzattık. Ve bir Zeytinliova yolu köprüsü var. Buradan C H P ilçe başkanım keşke olsaydı da onu da gözlerin içine baksaydım. Klip çektiler mesela Zeytinliova Köprüsü ile alakalı. Hakikaten bugün daha güzel bir klip çekmemiz lazım. Dillere destan bir köprü yaptık. Allah'a şükürler olsun, Rabbim bugünleri bizlere gösterdi. Ve bugün artık o yolu kullanılan hiçbir tanesi Tam tam görmeden, ışıkları görmeden, sinyalizasyonlara yakalanmadan orada en güzel şekilde seyahatlerimizi yapacağız. Ve o yoldan Zeytinliova'dan gelen tırlarımız Akhisar içerisine girmeden ister İstanbul'a ister İzmir'e yollarına devam edecekler. İnşallah yarın öbür gün bu yatırımların hepsinin kurdelalarını hep beraber milletvekili adaylarımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanımızla beraber Rabbim kesmede nasip edecek. Akhisar'ımızda ne yatırım yapılacaksa, partisine bakmadan, kimliğine iş bakmadan kim bir çivi çakacaksa dedik, geldiğim günden itibaren herkesle biriz, beraberiz, yolumuza devam edeceğiz dedik. Salih Hızlı Başkanımızla çıktığımız bu yolda, şimdi Besim Başkanımızla beraber ne zaman Akhisar'ımıza bir yatırım gelecek olsa, bir eksiği olsa, bir talebi olsa gece demedik, gündüz demedik, talebini karşılamak için birlikte uğraş verdik. Niye? Çünkü Akhisar'da birlikte yaşıyoruz. Akhisar büyüyecek, Akhisar büyüdükten sonra Manisa büyüyecek, Manisa büyüyünce Türkiye büyüyecek değerli arkadaşlar. Çünkü etrafımızda istikrarın bitmesi için, istikrarın devam etmemesi için Türkiye'yi diz çöktürmek isteyen bir sürü düşmanlarımız var. Bunları sevindirmeyeceğiz. Hep birlikte kol kola gireceğiz. Söz konusu Akhisar'sa diyeceğiz. Gerisi teferruattır. Hep birlikte Akhisar'ımız için, Manisa'mız için bir olmaya, beraber olmaya, çalışmaya, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Bugünlere gelme, kooperatifimizin bugünlere gelmesinde, bu aşamaya, bu yatırımın bu aşamaya gelmesinde tekrar emeği geçen başta yönetim, Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanımız olmak üzere yönetimine, ekibine, Akhisarlı hemşehrilerime, belediye başkanımıza, kurumlarımıza, bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun diyoruz. Devam edeceğiz. Sadece teşekkürlerini iletmek üzere AK Parti Manisa Milletvekili adayı Sayın Bahadır Yenişehirlioğlu'nu davet ediyorum.
Teşekkürler. Değerli hanımefendiler, beyefendiler. E, seçim çalışmasından geliyoruz ama buraya gelmemek zaten mümkün değildi. Oradan gelirken Sayın Başkanımız konuşma yapıyormuş. Oğlunuz karşıladı beni sağ olsun. Kim konuşma yapıyor dedim. Babam yapıyor dedi. Ben sizi yıllardır tanırım. E dedim sesi farklı geliyor. Çok heyecanlı dedi. <laughs> E şimdi bu kadar yıl emek verip mücadele edince yapma öyle, gözlerinde olmasın. Heyecanlanmamak mümkün değil senin adına. E, seni tanıyorum, amaçlarını, hizmet isteklerini, aşkını da biliyorum ama netice hasıl olmuş. İnşallah Allah nasip eder ben seçilirsem buranın açılışını da biz yaparız beraber. <laughs> Akhisar'ımız adına güzel bir tesis olacak. Bir katma değer oluşturacak, istihdam sahası oluşturacak. Ben senin eski dükkanını da biliyorum. Mermerciler sitesinde çok geldim gittim. Sen güzel bir adamsın maşallah. Hizmet eri bir adamsın. Herkes elinden geleni ardına koymamış, işi bu noktaya kadar getirmiş. Bundan sonrası kolay inşallah. Önemli olan hizmette devamlılık. A yapabilir, B yapabilir, C yapabilir. İnsanoğlunun ömrü geçici. Ama hizmette devamlılık esas. Kim geliyorsa kaldığı yerden devam edecek. Bundan sonra benim yapmam gereken bir şey varsa başımın üstünde yerim var, haberin olsun. Benim hayranlar, benim takipçiler selfie pek seviyorlar. Buradan da o kadar güzel görünüyorsunuz ki bir selfie çekeyim ben, fazla da konuşmayayım. Çok güzel görünüyorsunuz. Evet. Ama gülümseyin lütfen. Mutlu bir gün bugün. Güzel bir gün. <laughs> Şimdi siz bozmayın. Sen gel gel, sizle de bir selfie çekeceğim. Ben sizi çekeyim, siz beni çekin. Evet. Evet, teşekkür ederim. Eh, var olun, nur olun inşallah. Hepinize çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olasınız diyoruz. Evet, devam ediyoruz törenimize. Şimdi geldik. Yönetim Kurulu Başkanım Sayın Recep Kalın'a, Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Ataş'e, Erdoğan Akkuzu ve Halil Akdağ sahneye davet ediyorum. Evet, bir de onur konuğumuz var. Sayın Efekan Şimşek'i de davet ediyorum sahneye. Evet, şöyle alalım. Evet, doğru söylüyor. Aynen, arkadaşlarımla böyle alalım. Şimdi törenimizin dua kısmındayız ve dua kısmına geldik. Sayın Müftümüzü sahneye davet ediyorum. Muhammed Aslan'ı, Salman'ı. Sayın Müftüm.
Böyle ben de çıkayım mı? Ya da ortaya geç.
Biraz Kur'an-ı Kerim.
Sadece tamam.
Hareket.
Okuyalım mı?
Siz kimin okuyalım? Dana keseceğiz ama.
Onu orada tekbir getiririz. Sıkıntı olmaz.
Aynen. Bir dakikacık Kur'an-ı Kerim, sonra tekbir getirelim.
Dua diyoruz bakın. Üşümüşler. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey sonsuz rahmet ve mağfiret sahibi olan Yüce Rabbimiz, şu mübarek günde huzurundayız, ellerimizi açtık. Ya Rabbi sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz, yalvarıyoruz, dua ediyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Peygamber Efendimiz Hazretlerine binlerce salat ve selam ediyoruz, sen haberdar eyle. Bizleri kendine kul, Habibin Muhammed Mustafa'ya layık bir ümmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ya Rabbel Alemin olan Yüce Rabbimiz, şu mübarek cuma gününde huzurunda toplandık. Şu an burada toplandığımız gibi cennette de bir araya gelebilmeyi bizlere nasip eyle. Rahmetini, mağfiretini lütfeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bugün temelleri atılacak olan sitemizi, devletimiz hakkında, milletimiz hakkında, Akhisar'ımız hakkında, ülkemiz hakkında, tüm insanlığın hakkında hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Helalinden kazanmayı, helalinden harcamayı, senin yolunda mücadele edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bugün burada bu temelin atılmasına vesile olan, şu ana kadar katkıda bulunan bütün kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Niyetlerini, dileklerini, dualarını, niyazlarını kabul eyle ya Rabbi. Bizleri rızana uygun bir şekilde yaşayanlardan eyle ya Rabbi. Rahmetine, mağfiretine nail olanlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizlere Müslümanca yaşamayı, Müslümanca bir hayatı sürdürmeyi, neticede de Müslüman olarak din ile, iman ile, Kur'an ile huzuruna varmayı nasip eyle. İlahi ya Rabbi, ahirete göç eden cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Makamlarını cennet eyle. Bizleri razı olduğun bahtiyar kullarının arasına dahil eyle ya Rabbi. Günlerimizi, gecelerimizi bereketli eyle. Ömrümüzü bereketli eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından daha hayırlı ve bereketli eyle. Bizleri rızana muvafık ameller işleyenlerden eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi cealni mukime salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah hayırlı eylesin inşallah.
Evet, şimdi tekbirlerle kurban kesimimiz var. Ondan sonra da hava müsait. Evet, hızlı bir şekilde yapalım.
Tekbiri ben getiririm. Sıkıntı yok.
Temel atma olmayacak mı? Şu temel atma olmayacak mı? Ben ona kapatayım diyordum ama.